O gün amına koyayım ya.
Çarptı.
Botoks faciası. Pqueen kendine müzisyen mi?
Dolguda yanlış sıvı kullanılınca tanınmaz hale gelen kadın çarpıcı bir iddiada da bulundu.
Adam ya,
Kendisine botoks uygulayan kişinin estetisyen değil şarkıcı olduğunu öne sürdü.
Dudağım şiş, fark ettiyseniz dudağım şiş, gözlerim şiş ve ne yazık ki ellerim de şiş.
Estetik merkezinde dolgu yaptırdı, gözünü hastanede açtı. Bu hale geldi.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanala.
Ya yine bak dolandırıcı olan ben değilim değil mi burada?
Merhabalar. Gözümü de açamıyorum, kusura bakmayın ama.
Geçtiğimiz gün burun ve çene dolgusu yapmak için Nişantaşı'nda bulunan bir estetik merkezine gitti. Ancak o kadar kötü bir malzeme kullanıldı ki hayatı bir anda kabusa döndü.
Ben şu an şişim. Her yerim şiş benim. Sinirlerim çok bozuk.
İddiasına göre dolgudaki kimyasalın etkisi evde başladı.
Öğlen uykusu uyudum. Öğlen uykusu uyumuşum. Öğlen uykusu uyuyunca da tabii haliyle haliyle bir de uykunun şişliği binmiş.
Başına gelenden sonra dolgu işlemini yapan kişiyi araştırdı. Estetik yaptırdığı kişi bir şarkıcıydı.
Oyunun adı aşk kan ve gül. Sen katilsin ben maktul. Çek hançerini.
Estetik merkezi iddiaları yanıtsız bıraktı.
Alo?
Müsait değil ama şu anda burası çok yoğun.
Botoks krizinde son sözü yargı söyleyecek.
Delireceğim, en sonunda atacağım kendimi aşağı bir yer.
Ya oğlum.
Olarak bir yerime bir şey oluyor.
Ulan millet doğru anlıyor sonu, gerçek anlıyor ya.
Adam ya Kemal.
Adam ya geldi ya.
Allah'ım ya ölüyordum sandın ya.
Ya.
Bak al. Bak gördün mü?
Ya.
Pelin'e de geçmiş olsun ya. Allah çok geçmiş. Öyle bir şey olmadı değil mi lan? Bu gerçek değil değil mi yani? O dolgudan molgudan bir şey olmadı.
Sana, Kendi de gerçek sandı ya.
Sana sormak lazım.
He, geçmiş olsun. Ya oğlum.
Abone olup abone olup.